Kocaeli'deki Bilişim Vadisi'nin ev sahipliğinde süren oyun geliştirme yaz kampında yarışmacılar final günü heyecanı yaşıyorlar. TRT'nin de iletişim sponsoru olduğu etkinliğe çevireceğiz biz de kameralarımızı. Muhabirimiz Halit Yılmaz bekliyor bizi orada. Hemen sözü sana bırakalım Halit.
Sonra leveli geçince bravo, yendim diyor ve
Nihan, 1 Eylül'de başlamıştı Kocaeli Bilişim Vadisi'ndeki dijital oyun geliştirme yaz kampı ve global ekosistem buluşması. Tabii TRT iletişim sponsorluğunda biz de o 10 gün boyunca buradaki etkinliklerden aktarımlar sağladık. Ancak bugün final günü, hemen belirtelim. Oyun geliştirme yaz kampı için müracaatlar açıldığında toplamda 51 ülkeden 600'ün üzerinde müracaat oldu ve bu müracaatlardan bakıldığında 30 ülkeden takımın fiziki olarak katılım sağladığını belirtebiliriz yurt dışından. Yurt içindekileri de hesaba kattığımızda toplam 50 takım bugün o bir hafta 10 gündür geliştirmiş oldukları oyunları aktarmaya başladılar. Kameraman arkadaşım Deniz Kahraman şimdi ekrandaki o sunumlardan birini ekranlara getiriyor. Hemen belirtelim. Kocaeli Bilişim Vadisi'nde DIGIAGE tarafından bu yıl 6.sı düzenlendi oyun geliştirme yaz kampının ve ekosistem buluşmalarının. 51 ülkeden başvuru yapıldı. 30 ülkeden ve Türkiye'nin tüm bölgelerinden 600'ün üzerinde fiziki katılım sağladılar ve 50 fiziki takım bugün, 8'i de çevrim içi olmak üzere toplam 58 takım geliştirdikleri oyunların bugün sunumlarını gerçekleştiriyorlar bu sunum sahnesinde. 15 erken aşama oyun tasarımcısı sunumları izlemek ve değerlendirmek amacıyla da DigiAge'e katıldı. Bu alıcılar oyunların nasıl geliştirildiğini, gerçekten ticarileştirilebilir mi veyahut da eksikleri yedikleri neler, bunları kontrol ediyorlar ve sonrasında da oyunları üretenlerle birlikte masaya oturuyorlar DigiAge'de. Tabii Bilişim Vadisi 6 kampta toplam bugüne kadar DigiAge kapsamında 25 oyun stüdyosu kurulumu için Bilişim Vadisi'nden destek verildi. Diğer taraftan da 5 oyun ise global oyun yatırımcıları tarafından satın alındı. Bugün burada toplamda 600'ün üzerinde oyun geliştirici. Bunlar daha önce hiç birbirlerini tanımayan isimlerden oluşuyor ve burada masanın başında bir araya geldiler. DigiAge tarafından kendilerine yüksek donanımlı bilgisayarlar tahsis edildi ve oyun geliştirmeleri istendi. Farklı disiplinlerden 10'ar, 12'şer, 15'er kişilik takımlar oluşturuldu ve bu takımlarda sonrasında geliştirmiş oldukları oyunları bugün sunum yaparak alıcıyla buluşturmaya çalışıyorlar. Ve DigiAge oyunları geliştiren takımlardan iyi olan oyunlar, ticarileştirilebilecek oyunlar için önce oyun stüdyosu oluşturuyorlar. Sonrasında da üretmiş oldukları oyun eğer ulusal alanda veyahut da uluslar arasında global ekosistem içerisinde yer bulacak bir eserse onun satılması noktasında da aracılık ediyorlar. İşte bugün TRT'nin iletişim sponsorluğundaki oyun geliştirme yaz kampının son günü, final günü, takımlar artık 10 günlük el emeği, göz nuru, gece gündüz burada yatıp burada kalktılar, burada konakladılar, burada çadırlarda geceleri kaldılar ve geliştirmiş oldukları oyunların artık bugün ekonomik olarak bir değere kavuşması için sunumlarını gerçekleştiriyor diyelim ve sözü sana bırakalım. Nihan.
Kendi ID'mize ait bir token.